Gazi olan kolu yaptık. Şimdi kanal olan tarafa geçiyorum. Geldim. Plakanın üzerine gelince şurada durdum. Şurayı birleştirip sadece üzerine baskı uygulayıp geçiyorsun yavaş. Bak. Şuradan anlarsın zaten tutup tutmadığını. Bak. Görünüyordur. Basit. Bu iş isterse bir tane olsun, isterse 1000 tane olsun. Sonuçta aynı işlemi yapıyoruz. Her seferinde aynı işlemi yapıyoruz. Zor, kolay değil. Kaçırmamak gerekiyor. Ama biraz dikkat. Dikkat istiyor. Sabır istiyor. Bak. Bak. Gazili taraf nasıl tutmuş. Özel bir şey yapmadım. Sadece alıyorum. Alıyorum. Burayı gelişigüzel hafif tutturuyorum. Sonra buraya geldim. Şurayı bakın. Şurayı insanlar genelde bu uç kısmı tuttururlar sadece şöyle. Buraya bakarlar ama buradan kestirdikleri için buradan kayabilir. Ne yapıyoruz? 2 santim civarında tutturuyoruz. Sonra yavaşça geçtik. Yavaşça. Bak. Şimdi yüzünü çevirmeden bile bak. Gördünüz mü? Bak. Bu da tuttu. Tekrar bir iş daha aldım. Bakın şöyle göstereyim. Burası gazi dikişi. Yavaş yavaş. İşimiz 3 iplikli. 3 iplikli değil. 3 iplik yani. Geldim. Burada durdum. Sonra burayı oturtturmanız gerekiyor. Burayı oturtturun. Yavaşça geçin. Hepsi bu.
Bak. Gözüküyordur umarım. Tutmuyor. Yani milimetrik tutuyor hem de yani. Kayma yok. Gene kanallı tarafa geçtim. Benim için şu kanallı taraf daha zor gibi geliyor bana. Öbür tarafta hiç sorun yaşamıyorum. Sıfır. Ne oluyor? Bakıyorum, çeviriyorum. Bakın arkadaşlar. Umarım gözüküyordur. Nasıl tuttuğunu.